Merhaba değerli izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Sevilen oyuncu Sıla Türkoğlu ve Doğukan Güngör'den muhteşem görüntü geldi. Sosyal medyada harika fotoğraf paylaşan oyuncu Sıla Türkoğlu'ndan gelen yepyeni ve özel görüntüleri video şeklinde sizlere sunuyorum. Doğukan Güngör ve Sıla Türkoğlu paylaşımları için kanalımızı izleyip bizlere destek olabilirsiniz. Kızılcık Şerbeti dizisinin sezon finali partisine Sıla Türkoğlu katıldı. Sıla Türkoğlu'nun partiye gelişiyle partinin aurası değişti. Herkes çok şaşırdı. Çünkü öncesinden Sıla Türkoğlu'nun partiye katılamayacağını açıklaması herkesi çok üzmüştü. Ve daha sonra Sıla'nın partiye katılması büyük beğeni ve başarı toplamıştı. Değerli takipçilerimiz, Doğukan Güngör ve Sıla Türkoğlu'nun partiden eğlenceli anlarını sizlere sunuyoruz.